Herkese merhabalar. İsmim Kenan Şen, Doktor Eku Bahçelievler'in yetkilisiyim. Bu bizim YouTube'da ilk videomuz. Şöyle söyleyeyim sizlere. YouTube'a girdim. Bizim işimizle ilgili birçok video izledim ve hiçbirinin bununla alakalı olduğunu görmedim. Yani dışarıda elinde mikrofonu almış, YouTube kanalında ufak bir sayfa açmış, saçma sapan chiptuning ile ilgili yorumlar var, sorular var. Kimse bunları cevaplayamıyor, kimse yorumlamalarını düzgün yapamıyor. Biz de bu YouTube kanalını açtık. Umarım sizler için faydalı bir kanal olur. Burada sizlere chiptuning nedir? Arabalarda partikül, E G R, AdBlue arıza çözümlemeleri nasıl yapılır? Popbang yaptığınızda araçlarınızda ne gibi sorunlar yaşarsınız? Ya da hangi araçlara popbang yapılır? Hangi arabalarda yazılımın sağlıklı, hangi arabalarda yazılımın sağlıksız olduğunu sizlere anlatacağız. Umarım sizler için faydalı, güzel bir YouTube videosu hazırlarız. Ben biraz kendimden sizlere bahsedeyim. İsmim Kenan Şen. dört yıllık üniversite mezunuyum. Otomotiv bölümü okudum. Burası da benim hobi köşem. Gördüğünüz gibi personel direksiyonlarımız, işte tahta bayraklarım. Bazı modellerde özellikle de çok eskiden böyle kupon arabalar vardı. Onların aksesuarları, amblemleri X L, üç aslanlar. Burada ülkelerin harfleri var gördüğünüz gibi. Bunları yani T R'si yok tabii, ben bulamadım ama bunları benim soy ismim Şen olduğu için Kenan Şen. O yüzden sen anlamına gelen yukarıda kesme ovenlerim var. Aynı zamanda çok eski bir otomobile ait olan dört tane kapağım var. Arabacı bir aileden gelmekteyim. Babam otoelektrik, elektronik üzerine dükkanı var şu anda. Hala hizmet sağlıyor. Ben de ortalama on iki yaşından beri babamın yanında iş yapıyordum. Aynı zamanda okuyorduk. Hem çalışıyordum hem okuyordum. Kendi hayatımı kendim kazanmaya çalışıyordum. Çok şükür o zamanlardan bu zamanlara geldik. Babamızın elektrik işinde öğrenmiş olduğumuz bilgiyle, üniversite hayatında kendimize kattığımız elektronik bilgilerle bugün buralara kadar gelebildik. Ve sizlerle şimdi bu bilgileri paylaşacağım. Biraz daha kendimden bahsedeyim. dört yıllık İstanbul Üniversitesi'nde otomotiv mühendisliği bitirdim. Ondan önce Fiat Laboratuvarı'nda dört yıllık lise okudum. Bunun üç yılı Fiat Laboratuvarı'nda ortalama dört beş tane yetkili serviste stajyerlik yaptım. Stajyerlik dönemlerimde hem mekanik, hem trim, hem de elektronik bilgileri edindim. Sağ olsunlar hepsinin bize katmış olduğu belli başlı bilgilerle burada hepsini birleştirdik ve sizin gibi değerli izleyicilerimize hizmet vermek için hem YouTube kanalında hem de Doktor Eku Bahçelievler'de hizmet sağlıyoruz. Yaptığımız projeler ve yapacağımız projeleri daha yakından takip etmek istiyorsanız lütfen YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayalım.